Yağız Eren ve Yiğit Emir adında iki genç çocuk yaşarmış. Bu iki arkadaş her gece uykuya daldıklarında Rüya Diyarı adında bir fantastik dünyaya ışınlanırlarmış. Bir gece Yağız Eren ve Yiğit Emir rüyalarında bir kalede buldular kendilerini. Kale devasa, gökyüzüne uzanıyordu. Kapısının önünde muhteşem bir kaplan figürü vardı. Kaplanın gözleri parlıyordu ve bir gizemi ifade ediyordu. Kapının açılmasını beklerken bir tünelin içine çekilen iki arkadaş ışık dolu bir dünyaya adım attılar. Bu dünya, uçan ejderhaların, büyülü ormanların ve renkli gökyüzünün hakim olduğu bir yerdi. Yağız Eren ve Yiğit Emir birlikte bu fantastik diyarı keşfetmeye karar verdiler. İlk durağı Kırık Kanatlı Ejderha Dağı oldu. Dağın zirvesinde ejderha yumurtaları olan dev bir yuva buldular. Yumurtalardan biri farklıydı. Altın renkli parlıyordu. Bu, kırık kanatlı ejderhanın yumurtasıydı. Yağız Eren ve Yiğit Emir, bu ejderhayı koruyarak dostluklarını kanıtladılar. Sonra büyülü ormana yol aldılar. Burada konuşan ağaçlar ve şarkı söyleyen kuşlarla karşılaştılar. Ormanda kaybolmuş bir prensesi bulup kurtardılar. Prenses, onları ormandan çıkaran büyülü bir pusulanın sahibiydi. Rüya diyarında dostluklarına dayanarak çeşitli görevleri başarıyla tamamladılar. Her macera, yeni dostluklar, büyülü eşyalar ve sırlarla dolu oldu. Yağız Eren ve Yiğit Emir, rüyalarında yaşadıkları bu fantastik dünyada birbirlerine destek olmanın, cesaretin ve dostluğun önemini öğrendiler. Bir gün rüyalarında bir kralın sarayına ulaştılar. Kral, onların cesaretini ve yardımseverliklerini gördü ve onlara özel bir ödül verdi. Bu ödül, rüya diyarındaki herkesin huzurunu sağlayan sihirli bir taş oldu. Yağız Eren ve Yiğit Emir, rüya diyarındaki maceralarının ardından her gece bu masalsı dünyaya geri döndüler. İki arkadaş, gerçek dünyada yaşamlarına devam etseler de rüya diyarı serüvenleri, dostluklarını ve maceralarını daima hatırlayacakları bir anı olarak kalacaktı.
Ertesi gün
Yağız Eren ve Yiğit Emir, rüyalarındaki fantastik maceraları heyecanla arkadaşlarına anlattılar. Arkadaşları bu büyülü dünyayı dinlerken gözleri parladı ve kendi hayallerinde benzer maceraları hayal etmeye başladılar. Heyecanları ve meraklarıyla dolu olan arkadaş grubu bir araya gelerek hayal kurmaya başladı. Birlikte yeni bir macera yaratma fikriyle dolup taşan çocuklar, fantastik bir dünya oluşturmak için birbirlerine fikirlerini paylaştılar. Arkadaş grubu, cesur savaşçıları, büyülü yaratıkları, gizemli yerleri ve unutulmaz karakterleri içeren bir hikaye dokusu oluşturdu.
Her biri kendi özel güçleri ve yetenekleri olan kahramanlar yarattılar. Hayallerindeki dünya, renkli ormanlar, uçan adalar, gizemli mağaralar ve devasa gökkuşaklarıyla dolup taşıyordu. Bu hayal kurma seansı arkadaşlar arasındaki bağları güçlendirdi ve ortak bir hedefe odaklandılar. Kendi oluşturdukları bu fantastik dünyada birlikte macera yaşamak. Bir sonraki adım olarak çocuklar oluşturdukları hikayeyi bir deftere yazmaya karar verdiler. Her biri kendi karakterinin ve olayların gelişimini anlatan bölümler yazdı. Bir araya geldiklerinde her birinin eklediği öğelerle hikayelerini zenginleştirdiler. Geliştirdikleri macera, gerçek dünyada yaşadıkları sıradan günlük hayattan kaçışın bir yolu haline geldi. Arkadaşlar, hayal kurdukları bu dünyada birlikte büyüdüler. Zorlukları aştılar ve unutulmaz anılar biriktirdiler. Bu, Yağız Eren ve Yiğit Emir'in rüyalarındaki fantastik maceralarının ardından gerçek dünyada birlikte hayal kurdular ve yeni bir maceraya yelken açtılar. Birbirlerine destek olarak hayallerinin sınırlarını zorlayan bu çocuklar dostluklarını daha da pekiştirdi.